Darbe girişimiyle amacına ulaşamayan Fethullahçı terör örgütü bu defa siber saldırılarla Türkiye'nin finans sektörünü hedef aldı.
Türkiye tabii pek çok konuda e, jeopolitik konum nedeniyle hedef halinde. Siber saldırılar konusunda da özellikle son dönemlerde bu saldırının yaygınlaştığını e, takip edebiliyoruz.
Son yıllarda Türkiye siber teröristlerin hedefinde. Dönem dönem günde milyonlarca siber saldırı gerçekleşiyor. Hedefte özellikle devlet kurumları ve bankalar var. Darbe girişiminin ardından Fethullahçı terör örgütü yeni bir saldırı girişimi içinde olabilir mi diye düşünülürken o saldırının sanal yollardan yapıldığı anlaşıldı. on beş Temmuz'dan bu yana Türkiye'ye yönelik siber saldırılarda büyük oranda artış yaşandı. Saldırılar bankacılık ve finans sektörüne yöneldi.
Bankalara olan güvenin sarsılması ya da e, kamuya ait finans kuruluşlarına yönelik e, güvenin sarsılması amaç olabilir. E, bu güvenin sarsılması sonucunda ülkenin ekonomik açıdan zarar görmesini hedefliyor olabilirler.
Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu saldırılara yönelik güvenlik tedbirlerini artırdı. Saldırılara karşı duvar örüldü. Teröristler bu duvarı aşmak için saldırılarını yoğunlaştı. O duvar daha da güçlendirildi. Yani yoğun siber saldırılara karşın Türkiye'de herhangi bir sorun yaşanmadı. Ancak güvenlik sistemleri teyakkuz halinde. Bilişim Teknolojileri uzmanı Çığır İLBAŞ, kamuya yönelik bu tür siber saldırıların içeriden destek alınarak yapıldığına dikkat çekti.
Kamu kurumlarında ve finans kurumlarında yapılan saldırılarda genellikle içeriden destek olduğu e, bilgisi vardır. Özellikle de e, bu tür durumlarda işten çıkartılmış elemanlar şüphelidir. FETÖ e, terör örgütü soruşturması kapsamında çok sayıda işten çıkarma gerçekleştiği için hem e, yetki şifre sahibi kişilerin bu saldırıda destek verme ihtimali var. Hem de bunların yerine atanacak e, elemanların tecrübesiz olması durumunda yine bir takım güvenlik açıklarının ortaya çıkması problemi var.